Siz ezikler. Korktunuz mu?
Aa, acıyor.
Neden kızları gözetliyorsunuz pislikler?
Aa, Ence bu Bubble'ın fikriydi. Beni buraya getirdi ve kızları gözetle dedi.
Sen ne diyorsun Dylan? Yeni kızı gözetlemek isteyen sendin.
Hey! Aptallar. Kimin kime yaptığı umurumda değil. Bay Max'e gideceğiz ve siz de yaptıklarınızı itiraf edeceksiniz.
Hayır Angie, lütfen bunu yapma. Bunu yaparsan kampüsten atılırız.
Angie, cidden çok üzgünüz.
Tamam. İlk ve son defa sizi affediyorum. Defolun buradan aptallar. Bu kapıdan sonsuza dek uzak durun. Anladınız mı beni?
Tamam. Ha. Merhaba kızlar.
Merhaba Memur Chuck. Merhaba Hulk.
Merhaba Laura.
Merhaba kızlar.
Önce ben gideceğim.
Bekle.
Lanet olsun ezikler. Dikkat edin be. Neden bize
bakıyorsunuz aptallar? Kıskandın mı yoksa? Sen de sarılmak ister misin? Sarılmaktan çok uzak onlar.
Gerçekten de küçük kokuşmuşlar.
<laughs> Defol buradan, görmüyor musun? Havalı kızlar havalı kampüs çocuklarıyla takılıyor.
Çocuklar duydunuz mu? Bize kampüsteki en iyi çocuklar dedi.
Bir daha bu çocuklar lafını duyarsam yürümek için buna ihtiyacın olacak, tamam mı? Anladın mı beni?
Sakin ol Benz, havayı bozma.
Beni nasıl kızdırdıklarını tarif edemem.
Ah toş toşlarım!
Yardım!
Milana! Milana!
Dolaplarımızın önünden çekilin.
Yaşlılara kaba davranma, tamam mı?
Aslında sadece sihirli bir kelime var.
Kapayın çenenizi aptallar. Bu doğru kelime mi?
Sizi küçük vahşiler.
Bonya, ben halledeyim mi onları? Onlara biraz kibarlık öğreteyim.
Aa, kızlar başınız belada.
Hayır hayır, bunu yapmayın kızlar. Biz sevimli nazik kedileriz, değil miyiz?
Miyav.
Bu arada kızlar, size bir hediyem var. Neredeyse unutuyordum.
Hediye mi?
Bizim için mi? Sizin için kampüsteki diğer küçük kokuşmuşları tanıyor musunuz?
Delirdin mi sen be?
Delirdin mi sen be?
Tamam, sakin ol. Sadece şaka yapıyordum.
Nö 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 nö.
Tamam, gidelim kızlar.
Çocuklar okuldan sonra basketbol oynamak için sahaya gidecek miyiz?
Belki beyzbol oynarız ha?
Hiçbiri. Biz basketbol oynarız. Gidelim hadi.
Çok aptallar. Havalı gençler olduklarını düşünüyorlar.
Bunun hesabını verecekler.
Gerçekten acımasız bir intikam düşüneceğim ve buna pişman olacağım.
Aptallar, salaklar.
<clears throat> Bay Max, benim Angie. Angie, öğretmen odasına girmeden önce kapıyı çalmalısın. Hala öğrenemedin mi? Yaptım ama Bay Max, çaldığım kapıyı duymak için çok meşguldünüz.
Peki Angie, ne istiyorsun?
Bay Max, lütfen Laura'yı kampüsten atabilir misiniz?
Peki söyler misin sana ne yaptı?
Kampüsümüz için yeterince iyi olmadığını düşünüyorum ben.
Ne demek istiyorsun Angie? Kimin bunu hak ettiğine ben karar veririm.
Evet, Laura aslında iyi bir öğrenci. Tamam, anladım. İyi be, artık gideyim ben. Seni önemli işlerin için rahatsız etmek istemem. Nefes almayı unutma.
Keti ile sadece bir şey konuşuyorduk.
Yogaya geç kalma. Tamam, tabii ki.
Gel buraya dişi kaplanım.
Hulk, kampüsteki en güzel kız ben miyim?
Evet, hem de en güzeli.
Diğer kızlardan daha mı güzelim?
Tabii ki dünyadaki tüm kızlardan daha güzelsin. Seni bu yüzden seçtim bebeğim.
Angie'den de mi güzelim yani?
Hayır, bebeğim Angie de çok güzel.
Ha?
Ama sen daha iyisin bebeğim.
Bunu Angie'ye söyleyebilir misin acaba?
Kahretsin Laura, antrenmana gitmeliyim. Sonra görüşürüz.
Yok artık.
Yok artık.
Yeni kız kıyafetlerini değiştiriyor.
Gözetlemeye tam zamanında geldik.
Evet dostum, şanslıyız.
Aman tanrım, şuna bak, sırtında bir dövme var.
Evet, yeni kız gerçekten havalı. Dövmeleri severim dostum.
Hı. Garip.
Ah, neredeyse başımız belaya giriyordu.
Neredeyse başımız belaya giriyordu.
Bence dikkat çekmeden toz olalım. Biri öğrense kesinlikle kampüsten atılırız.
Siz ezikler. Korktunuz mu yoksa?
Aa, acıyor.
Ah, acıyor.
Neden kızları gözetliyorsunuz? Derdiniz ne?
Aa, Angie, bu Bubble'ın fikriydi. Beni buraya getirdi, kızları gözetle dedi.
Ne diyorsun sen Dylan? Yeni kızı gözetlemek isteyen sen değil miydin ha? Ah.
Hey aptallar, kimin kime yaptığı umurumda değil. Şimdi Bay Max'e gideceğiz ve siz de yaptıklarınızı itiraf edeceksiniz.
Hayır Angie, lütfen bunu yapma.
Hayır Angie, lütfen bunu yapma. Bunun için kampüsten atılırız.
Angie, çok üzgünüz gerçekten.
Tamam, ilk ve son defa sizi affediyorum. Defolun buradan aptallar. Bu kapıdan sonsuza dek uzak durun, tamam mı?
Tamam Angie, tamam. Dylan, sen bir ispiyoncusun.
Sana gitme zamanı geldi demiştim ama sen hayır hayır biraz daha dedin.
Ah, merhaba arkadaşım.
Merhaba Ying.
Ne oldu orada? Çığlıklar duydum.
Aa, hayır, hiçbir şey, sadece her zamanki gibi.
Yoga dersine gitmeye hazırım. Rahatlayacağız. Ya sen?
Aa, kıyafetlerimi değiştirmeliyim. <clears throat> Mia, biraz konuşabilir miyiz?
Evet, tabii ki Ponka.
Mia, Goofy ile çok fazla zaman geçirdiğini ama benimle geçirmediğini düşünmüyor musun?
Hayır, öyle düşünmüyorum. Goofy erkek arkadaşım. Sen arkadaşımsın.
Evet, aynen arkadaşım. Artık benimle tuvalete gitmiyorsun. Benimle ders tartışmıyorsun. Benimle kütüphaneye gitmiyorsun. Hain gibi kokuyorsun.
Ponka, ama dün kütüphaneye gittik.
Bugün de oraya gitmek zorundayız.
Mia, daha ne kadar var? Seni çok özlüyorum.
Goofy ile ben sinemaya gideceğiz.
Sizinle gelebilir miyim?
Aslında ikimiz baş başa gitmek istedik ama istersen sen de bizimle gel. Öyle değil mi?
Evet, neden olmasın?
Tabii ki istiyorum. İstiyorum.
Tamam, anlaştık.
Ve bir ve... Kızlar gerçekten şişmanlıyorsunuz. Yarışma yakında, 2 kat daha fazla çalışacağız. Tamam mı?
Tamam.
Ve merhaba tenisçi kızlar. Merhaba.
Bonya ne istiyor? Atın onu dışarı, eğitim yapıyoruz.
Ne istiyorsun? Konuşmamız lazım. Sonra, görmüyor musun meşgulüz. Bir eğitimimiz var bizim. Tamam. Bununla gerçekten ilgileneceğinizi düşünmüştüm. Tamam, şimdi konuşalım hadi.
Çabuk ol hadi. Ne istiyorsun?
Tenisçi kızlar, beni ekibinize alın. Ne?
Ne?
Tabii ki hayır. Sana ihtiyacımız neden olsun? Angie ile birlikte daha güçlü dövüşeceğiz. Aynı zamanda tenis oynamayı öğreneceğim. Hep hayal etmiştim. Konuşmamız gerek.
Kızlar, onu içeri alalım mı?
Neden alalım ki? Ben olsam onu alırdım. Daha kalabalık, güçlü oluruz.
Chris haklı. Hadi onu getirelim ve Angie'yi sonsuza dek ezelim. Tamam, seni takımımıza almaya karar verdik. Deneme süresi için ama, tamam mı?
Önemli kural, gösteriş yapma.
Anlaştık. Anlaştık.
Anlaştık.
Olamaz. Laura tenis takımında.
Ne olacağını bilmek ister misin? Öyleyse yorumlara yaz.
Ayrıca videoyu beğenin, kanalımıza abone olun.
Zile tıklayın ve yeni bölümlerimizi bekleyin.
Bye bye.
Bye bye.
Hoşçakalın.